Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Alptekin Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar, diğer videomda size kırmızı tarlalarımın sürümünü göstermiştim. Bugün ise akrabamızın tarlasının sürümünü göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçelim. Şimdi ben akrabama sorular soracağım. O da sorularıma cevap verecek. Sorularımıza geçelim. Soralım. Burhan abi.
Merhaba Alptekin Bey.
Merhaba. Şimdi sen bu tarlaya ne ekeceksin? Tarlan kaç dönüm?
Ben bura 11 dönüm.
Evet.
Buraya çörek otu ekmeyi düşünüyorum.
Çörek otu.
Evet.
Evet.
Onun için şu anda sürümümüzü yapıyoruz.
Evet.
Traktörlerimiz gördüğün gibi Massey.
Evet.
Fergusonlar çalışıyor.
Evet.
285'lik 12'li 4 pulluk.
Hı hı.
200, 135'lik 12'lik çift pulluk, 2 pulluk.
Hı.
Sürümümüzü yapıyoruz. Allah kısmet ederse inşallah ekimlerimizi yapacağız bir ay sonra.
Hı hı.
Ekim zamanında da çörek otumuzu ekeceğiz.
Evet.
Şu yukarıda bir tarlam var. 16 dönüm. Oraya da kısmet olursa aynı şekilde nohut ekmeyi düşünüyoruz.
Evet. Hangi ırk?
Allah. Nasıl?
Hangi ırk?
Nohut Haskan ırkı.
Hı hı, tamam.
Çörek otu da normal sofralarda kullanılan, yemeklerde şifa niyetine kullanılan çörek otları.
Ya. Evet. Mesela yani
Burası köyümüzün Gölyeri mevki.
evet.
Köyümüz Akçiçek Köyü. Burası Gölyeri mevki.
Hı hı.
Gölyeri mevkiinde Çelebi Arslan'ın icaladığım tarlası.
Hı hı.
Çelebi Arslan tarafından tapusu Çelebi Arslan'ın adına icaladığı tarla diyorum yani ben burada.
Kiralık. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi traktörlerimiz de arkadaşlar bize başlıyor. Gördüğünüz şekilde. Abimizden duyduğunuz gibi pulluğumuz 4'lü 14'lü. Abimiz bu tarlamıza duyduğunuz gibi arkadaşlar çörek otu ekecekmiş. Üstte yine bir tarlası var, onu ben de biliyorum. Oraya da nohut ekecekmiş kısmet olursa. Yani bütün Türkiye yağmurları bekliyor. İnşallah güzel yağmurlar yağar. Bütün nohutlar çıkar, ekinler çıkar. Ekinler daha çıkmadı. Herkes onu bekliyor arkadaşlar. Abicim bu kadardı.
Teşekkür ederim Alptekin Bey. Selamlar.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.